Ya, ben uzaylılar gelir, bir şey olur.
Ben de.
Ben o bunu kaçırırsam gerçi kalbim çok kırılır.
Benim de kalbim çok kırılır. Ben doksan yaşında da olsam onlarla bir el sıkışmak istiyorum. Biz de sizi bekliyorduk demek istiyorum.
Ya, tabii ki. Bunu bana ne zaman vereceksiniz diye bekliyordum bir saat.
Da Vinci Şifresi'nin yazarı Dan Brown, yazarlıktan önce bir pop şarkıcısıydı.
G N Ç'liler buraya. Paribu Cineverse'de bir bilet alana ikincisi G N Ç'den. Sinema keyfini ikiye katlamak için tek yapman gereken sinemada buluşuyoruz demek. Kampanya detayları için paribu cineverse nokta com'a göz atmayı unutma.
Efendim Paribu Cineverse'ın sunduğu Vizyondakilere hoş geldiniz. Bugünkü konuğum Ayben. Ya ben çok heyecanlıyım. Ee, çünkü gerçekten kendisine hayranım.
Ya, teşekkür ederim.
Yani sesini... Şimdi bir dakika. Övmeye nereden başlayayım diye düşünüyorum. Bence sesin çok yakışıyor.
Ya, çok teşekkür ederim.
Ve canlıda da duyduğumda daha da güzel. Yani çünkü biliyorsun artık son dönemlerde böyle mesela dinliyorsun dinliyorsun ama can bir konsere gittiğinde aynı heyecanı ben genelde şöyle oluyorum.
Alamıyorsun.
Yani bunu, bunu bu arada şöyle düşünüyorum. Bazıları işte şov yapıyor, bazıları performans sergiliyor, bazı sanatçılar sesiyle daha ön planda.
Hı hı. Evet.
Ama mesela benim için bir konsere gittiğimde o sesi duymak istiyorum. Onun için gidiyorum yani.
Hı hı.
O son dönemde ama hep böyle hayal kırıklığına uğradım mesela. Böyle şey oluyorum.
<chuckles>
E, evden de şeyden daha iyi ya.
<laughs> Net duyuyordum diye.
<laughs> Gerek yok falan.
<chuckles>
Sende o çok güçlü ve böyle bir gerçekten kadın olarak yine bu kadınlığa değinmek zorundayım ama bunu böyle yapmam ve böyle ben seninle beraber söylüyorum, anladın mı böyle?
Evet. <chuckles> Ay, çok mutlu ne mutlu bana, çok mutlu oluyorum böyle şeyler duyunca.
Böyle evet, evet. Ama e, daha önce de konuştuğumuz gibi sen de yirmi iki Eylül doğmuşsun. Başaksın.
Evet.
Yükselenin Akrep.
Evet.
Sabah saatlerinde doğmuşsun.
<chuckles>
Neden bunları bu kadar anlatıyorum? Çünkü ben de öyleyim. yirmi iki Eylül sabah saatleri Başak Akrep, yani ruh eşimle beraberim şu anda.
<chuckles>
Evet. O yüzden de dinlene dinlene gidiyorsun değil mi?
Sakin sakin. Evet. Aynı şeyi tekrar tekrar yapmaktan hoşlanmıyorum. Yani şöyle ki üstüne bir şey koydukça çıkarmak benim daha bir tatmin eden bir durum.
Ya şu an o kadar içim şey ki böyleyim.
<chuckles>
Konuş kız. <laughs> Anladın mı? Çünkü ben, ben anlatınca böyle şey gibi oluyor.
Ya, evet, ben anlatınca da böyle şey gibi oluyor aslında sen konuşsan.
Kendimi suçlu.
<laughs>
Tamam, hazırsan başlıyorum. Hiç izlemiş miydin?
Hazırım.
Biliyorsun ama ben yine sana bir anlatayım.
Biliyorum aşağı yukarı yani bak. Evet.
Şimdi vizyona girecek filmlerin fragmanlarından önce dört tane ekran görüntüsü göstereceğim sana.
Hı hı.
Yanda filmlerimizin isimleri yazıyor. İzlememiş olacaksın tabii ki çünkü daha vizyona girmediler.
Ha, okay.
Hangi filme ait olduğunu tahmin etmeni isteyeceğim.
Tamam.
Görsel ve isimle bir eşleştirme yapmanı isteyeceğim. Her biri on puan değerinde olacak. Sonra replik kısmına geçiyoruz. Orada yine bu fragmanlardan replikler aldım.
Hı hı.
Onları yine eşleştireceğiz. seksen puanı tamamlamış olacağız.
Hadi bakalım. İnşallah yaparım.
Sen yaparsın.
Benim hiç sıfır puanla bitiren tek ve ilk mi?
Ben sana yardım etmeden duramayacağım zaten. Ben normalde çünkü zorbalıyorum bu programda.
<chuckles> Ha, öyle mi?
Ama özellikle erkeklere karşı içimden böyle bir şey geliyor benim.
Normal.
Evet. Hani böyle şey gibi.
<chuckles>
Kazanamayacaksın oğlum falan gibi.
<chuckles> Ya.
<laughs> Sana hiçbir şey, yani sana şu an şey var yani yüz al istiyorum, anladın mı?
<chuckles> beş yüz olarak ilk ayrılan.
<laughs> Bismillahirrahmanirrahim diye başlamak.
Okay.
<laughs> Burada ne görüyorsun şimdi bu ekran görüntüsünde? Biraz böyle konuşa konuşa ilerlersek bence bulacağım.
Yani ne görüyorum? İşte bir kapı var, ışık var.
Hacı Dede.
Selamünaleyküm, Hacı dedemiz var. Aksakallı, rüya gibi bir şey herhalde.
Evet, sence hangi film bu Ayben?
Yani Project X desem ya <laughs> o kadar şey. Ee, zikir olabilir mi?
Dedeler zamanı falan. Zikir olabilir mi?
Sanki.
Son kararın mı?
Son karar.
Doğru. Zikir tabii ki.
Ne?
Ne olacaktı? Terminatör mü olacaktı?
Yani bir ikisi arasında kaldım ama.
Kaldın değil mi? Çünkü Arnold, Arnold abi bu role de girebilir aslında.
Evet, evet.
Hacı Dede.
Yani artık yeni nesil, şimdi düşünüyorum Arnold Schwarzenegger yakıştırırım bu rolü diye.
<laughs> Hacı Dede olarak başlayıp Terminator'a dönüştüğü bir hikaye olabilirdi ama Zikir, doğru bildin. on puanımız cebimizde ve şimdi ikinci filmimize geçiyoruz. İkinci ekran görüntümüzdeyiz. Burada bir kararlı bir kız çocuğunu görüyoruz.
Evet.
Gözlerimizin içine içine bakıyor.
Samuray, Asya. Okey.
Çok güzel. Samuray'dan çok güzel orayı bağladın.
Hiçbir fikrim yok filmler hakkında. İki, üç tanesini eledik zaten.
Evet, haklısın. <laughs>
Hani kanlı yolculuk. Bakayım. Kadın, kadın olması. Parmaklıklar. Eh, Elio. Hmm. Elio hakkında hiçbir fikrim yok.
Yardımcı olmak çok isterdim ama yardımcı olamıyorum.
Zaten. Tamam.
Prensip gereği.
Sanki kanlı yolculuk ya bu.
Kanlı yolculuk mu düşünüyorsun? Bir intikam gibi mi?
Evet öyle böyle geldi. Sanki böyle kese kese gidiyordur abla gibi geldi.
<laughs> Ee, kanlı yolculuk diyoruz.
Yani doğruya doğruya. Diyoruz.
Kabul ediyor muyum cevabını?
Et bakalım ne yapalım?
Tamam. Yanlış. Olabilir. Olabilir. Yani şey, doğru başladın. Samuray'dı. Ablamız kese kese ilerliyor ama kasırga ablamız. Kasırgaydı. Evet.
Ha, okey.
Kasırga gibi biçe biçe ilerliyor.
Ben kasırgayı okumadım bile. Ben yukarıda öyle okuyorum hiç.
Aşk olsun.
<laughs> Ama bunu buraya koymuşsunuz diye.
Aha orada, orada ayağın beyan. <laughs> Onu şöyle, şöyle alabilir.
<laughs> Şey, şaka be. Bahane ararken ben.
Olsun ya, on puandayız. Bir şey değil. Daha başındayız. Şimdi üçüncü ekran görüntüme geçiyorum. Abimiz böyle dinlenmeyi seviyor belki. <laughs> Bana dokunmayın çocuklar.
Hmm.
<laughs> Bir süre.
Ya şimdi bu nedir ya?
Hı.
<laughs> Olacak iş mi?
Bu ne gibi geliyor sana bu görüntü?
Vallahi bu kanlı yolculukmuş gibi geldi şimdi, tövbe tövbe. Ama kan, man, şeytan, ayin falan.
Çok güzel. Şeytan, ayin, ritüel. Kendine yıldız çizmiş böyle manyak manyak.
Evet.
Bu
Aynı filmden tekrar bir şey gösteriyor olamazsın herhalde, değil mi? Yani öyle bir şeyimiz var mı, opsiyonumuz?
var.
Ha, var mı? O zaman zikir, zikirdir bu.
Var tabii ki. Hayır. O neye benziyor o şekil?
Yıldız. X.
Ama abinin durduğu şekil.
Project X.
Abinin durduğu şekil böyle hani bir çizim var ya. İyi bak filmlere, iyi bak.
Bir dakika. Ha, Elio yirmi sekiz. Hmm, Da Vinci şifresi.
Evet. O yüzden dedim filmlere bak. Çünkü anladım, sadece ekran görüntüsüne kaldım ve zikir.
Ne olabilir? Zikir falan okuyorlardır herhâlde başında yani.
<laughs> Aynen.
Tövbe şeytanı kovmak için.
Gerçekten.
<laughs>
Adam sadece uyuyormuş meğerse falan. Böyle, böyle uyuyormuş. O da olabilir.
Evet, yani.
Doğru bildin. yirmi puandasın.
Oh, çok ilginç, evet.
Evet, Da Vinci şifresinde Leonardo da Vinci'nin o
Da Vinci Şifresi. Evet.
şeyini şey yapıyor. Üçüncü ekran görüntümüzü doğru bildik. yirmi puandayız. Şimdi son ekran görüntüme geçiyorum.
Hadi bakalım.
Buyurun. Bu bir emniyet kemeri mi?
Bu
Ne o eller? Elleri gördün inşallah.
Evet, evet.
Hı?
Korkuyorum.
Korkuyorsun. Güzel bir his.
Hoş değil.
Korkmak doğru bir his.
Evet.
O hisle bakalım. Film.
Bu kanlı yolculuk olabilir. İşte bu, evet.
İşte bu. İşte bu mu kanlı yolculuk?
Evet, bence. Sanki bu ümüğünü sıkacakmış gibi arkadan o ellerle.
Önce bağlayacak, sonra buradan sıkıştıra sıkıştıra.
Evet. Sonra birkaç el daha gelir orada. Hımm.
Kesin gelir. Tek, iki elli canavar mı olur yani? Ruh olmaz.
Yani lüzumsuz.
Doğru. Tebrik ediyorum. otuz puanla ilerliyorsun.
Ya mükemmelim ya.
Mükemmelsin. Bunu, bunu fark etmene de çok sevindim.
<chuckles>
<laughs> Ee, tamam, ilk ekran görüntüsü bölümümüz bitti. Şimdi replik bölümümüze geçiyoruz. Yine dört tane replik soracağım sana. Bunları da bileceğine yürekten inanıyorum.
Tamam. Hadi bakalım.
Maksimum bir tane hata yaparsın bence. O da dikkat eksikliğinden. <laughs>
Yani evet, var. Öyle bir problemim var.
Olmayan yok artık dikkat eksikliği herhalde.
Okumaya o okumam yani. Hani böyle şey saçma sapan işte bir şey bir soru sorulduğunda önce cevapları okuyorum. Hani hangisi mantıklı, kesin budur cevap falan.
Çünkü işte beynin daha hızlı.
Evet, yani çünkü onu okuyacak vaktim yok diye.
Çok zekisin çünkü ondan işte.
<chuckles> Ya bizim bu zekâ o.
Bende de aynı problem var. Zeka evet. Korumak lazım.
Azıcık böyle şey yapmamız lazım.
Bir chill ya. Bir böyle bir sakinlememiz lazım. Yapacağız.
Yapam İnşallah yapalım ya.
Ama bundan fazla.
Evet, evet, çok çalışıyorum çok.
<chuckles> Aşırı da mütevazi bir ikili olduk.
Pardon. <clears throat>
Eğer herhangi bir uzaylı beni dinliyorsa lütfen gelin ve beni alın, tamam mı? Bay bay, sizi seviyorum.
Ay, bu çok minnoş bir cümleymiş gibi geldi.
Evet.
O yüzden.
Bu benim çocukken kurduğum cümlelerden bir tanesi mesela.
Benim şimdi kurduğum cümlelerden biri.
Neden mesela bizi seçmiyorlar da sürekli Amerika'da falan bu kaçırma vakaları oluyor? Bizim neyimiz eksik? Gayet yaratıcı ve üretken insanlarız. Beynimiz iyi çalışıyor. Hani bizi niye alıp...
Evrene mesaj mıdır?
Evet.
Yani.
Hani
Ya kaçırırsam çok üzülürüm gerçekten yani bu kadar. Ya ben uzaylılar gelir bir şey olur.
ben de.
Ben o bunu kaçırırsam gerçi kalbim çok kırılır.
Benim de kalbim çok kırılır. Ben doksan yaşında da olsam onlarla bir el sıkışmak istiyorum. Biz de sizi bekliyorduk demek istiyorum yani.
Ya tabii ki. Yani böyle bir tanışmak, görüşmek, bir fikir alışverişi ne oldu?
Tanışalım.
Yani neler gör gözlemlerinizi bir alalım falan.
Doğru muydu bu bulduklarımız? Hani orada nasıl bir gerçeklik var?
Evet. Güldünüz mü bize?
Evet.
<laughs>
Bunlar da yazık yaşamaya çalışıyorlar mı dediniz?
Ya. He, böyle ellerinde bir tane saçma sapan bir alet diye.
Evet. Çok buna şok oluyorlar aptallar falan.
<laughs>
Evet. Evet ya.
Elio?
Sanki Elio'ymuş gibi geldi.
Evet, Elio. Buna dayanamayacağım, söyleyeceğim ve çok tatlı bir hikayesi var.
<chuckles>
Pixar, Pixar'ın filmi, bu Inside Out'u yapanların.
Hı hı.
Bir çocuk e, ait hissetmiyor buraya kendini, dünyaya ve hiçbir böyle şey hissetmiyor yani buraya buraya ait olmadığını hissediyor ve sanki böyle uzay uzaylılar geldiğinde kendini, kendi kabilesini bulacakmış gibi hissediyor. O yüzden onlara yalvarıyor, yalvarıyor ve bir gün dileği gerçek oluyor, uzaylılar onu kaçırıyor.
A!
Çok tatlı.
Çok iyiymiş.
Kesin çok merak ediyorum. Bunu kesin izleyeceğim. Ama bizi de e, düşünürseniz Ayben'le ben de hazırız yani. Hani her türlü incelemeye.
Hani gelmeye falan öyle bir kararınız olursa bir tanışmak isteriz en azından.
Evet. Bir tanışmak isteriz. Bir bence bizi de bir dinleyin. Bizim de diyeceklerimiz var yani. O kadar da değil.
Yani bir konuk olun, bir şey olun. Belki sizin de söyleyecekleriniz vardır.
Aynen. <laughs>
Vallahi kamerayı kapatırız.
Kullanmayız onu. Bir aramızda kalır yani. Hiç sıkıntı yok.
Evet, tabii ki. Yani.
kırk puandasın. Çok güzel. Şimdi ikinci ekran görüntüsü. Ay, ne ekran görüntüsü? Replikle devam.
Hımm.
Replik ama bu diyalog soracağım. Vurulunca canın acıyor mu? Yaralanmaları algılıyorum. Bu veriye acı denebilir.
Terminator. Şeyi hatırlıyorum çok. <laughs>
Ben de böyle cevap vermek istiyorum.
Niye?
Mesela ne bileyim işte biri dese ki hani bana kızdın mı? Ee, bir gariplik algılıyorum. Bu kızgınlık olarak adlandırılabilir <laughs> falan gibi, anladın mı?
<laughs> Şey gibi, ChatGPT'nin cevaplar gibi.
Evet aynen. Ben böyle robot gibi konuşmak istiyorum artık.
Evet, mantıklı aslında, ne güzel.
Buna Terminator mu dedin?
Evet, evet.
E doğru bildin. Çat diye geliyor işte bak böyle.
Ya, geliyor, geliyor.
Evet.
Şeyi hatırladım çünkü Terminator izlediğim zaman falan bu diyaloğu hatırladım bildiğin.
Dudut dut dudut. Öyle bir müziği vardı değil mi onun?
Evet.
on puan daha alıyorsun, elli puandasın. Muhteşem.
Yaşasın.
Ve evet. Tarihten nefret ediyorum diyorsun. Kimse tarihten nefret etmez. Herkes kendi tarihinden nefret eder. Şimdi de psikolog mu oldun? Ne alakası var psikologlukla yani?
Sanki böyle bu bir tartışma gibi geldiğinde geldiğinden dolayı konuşmayı da unuttum.
Evet.
Her şeyin dikkatim dağınık.
Hiç önemli değil.
Parmaklıklar ardında iki kadın da bir diyalogmuş gibi geldi. Neden bilmiyorum. Şimdi de psikolog mu oldun diye kadın diğerine söylüyormuş gibi hissettirdi. Bakayım.
Bir daha bir bak istersen.
yirmi sekiz yıl sonra ve şey arasındayım. Bu çok uzak ihtimaller de olabilir.
Yani tarihle alakalı bir şey olabilir mi? Biraz çünkü tarihten bahsediyorlar ya.
İşte yirmi sekiz yıl sonrayla parmaklıklar, evet.
yirmi sekiz yıl sonra.
Parmaklıklar ardında iki kadın arasında kalmıştım ama yirmi sekiz yıl sonra daha bir şey geldi şimdi. Oh.
Yakın mı geldi? yirmi sekiz yıl sonra mı diyorsun?
Bence yirmi sekiz yıl sonra. Hı hı.
Yanlış.
Ney?
Yanlış söyledin.
Neden?
Çünkü Da Vinci şifresiydi.
Hayır değildi.
<laughs> Evet, evet, Da Vinci şifresiydi.
<laughs>
Tekrar sordum. Piçlik yaptım burada. Normalde sorduğumu bir daha sormuyorum da sana dedim böyle bir güzellik yapayım.
Evet.
Yani farklı bir şey olsun.
Tekrar tekrar iki yanlış seçeneği söylettin bana ya. Niye?
E, benim de bir zevkim olsun be. He.
Tamam tamam.
Sağ ol, teşekkür ederim. elli puanla devam ediyoruz hala. Gayet iyi buraya kadar. Bak müthiş, tebrik ediyorum. Şimdi son repliğime geçiyorum. Devletin gizli belgelerine ulaşmak mı? Abartmıyorum, seni Vatikan'a papa yapmam daha kolay. Ben burada şey derdim mesela. Tamam yap abi o zaman. Devletin gizli belgelerine ulaşamıyorsan papa yapabiliyorsan beni yap.
Evet, mantıklı.
Böyle büyük büyük sallama yani, yapamayacağın şeyi söyleme. <chuckles>
Project X.
Bir geldi. Project X mi geldi?
Evet.
Kabul edeyim mi Project X cevabını?
Et de kaybedek diye.
He?
<laughs> Evet, et.
Doğru. Çok bak anında gerçekten ama şey anında geliyor sana.
<chuckles>
<chuckles> Bak.
Evet evet benim ya gelmez <chuckles> ya gelir.
Ya gelmez ya gelir. Evet, aynen. altmış puandasın, çok iyi, gayet iyi.
Güzel.
İlk iki bölümümüzü tamamladık. Şimdi benim çok sevdiğim bir bölüme geçiyoruz. Şik Şak Show adını verdiğim bir bölüm.
Göbek atacağız.
Göbe-, tabii ki göbek atıyoruz.
<laughs>
Beş tane bilgi soruyorum sana. Bu vizyona girecek filmlerden. İşte yönetmenlerle alakalı olabilir, oyuncularla falan filan. Büyük ihtimalle bilmeyeceksin doğru mu yanlış mı. O yüzden sezgisel yaklaşacaksın yani.
E tabii ki.
Doğru ya da yanlış diye. Her biri birer puan zaten. Çok da böyle...
Ha. Almasak da olurmuş.
Ya öyle yapma. Çok uğraştım. O bir puanın önemi var.
Öyle mi?
Tabii. Beş tane gelecek. Hazırsan gelsin mi?
Gelsin bakalım.
Hisset. Hislerine kurban. <chuckles> Hislerine, hislerine kuvvet. yirmi sekiz yıl sonra filmi ağırlıklı olarak iPhone on beş Pro Max kullanılarak çekildi. Bu da filmi bir akıllı telefonla çekilmiş en büyük uzun metrajlı yapım haline getiriyor.
Hmm. Evet, bu bilgiyi ne yapmalıyım? <chuckles>
Doğru mu yanlış mı? Sallamış mıyım, sallamamış mıyım? Böyle bir bilgi.
Kopya. <laughs>
No, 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 no.
Yönetmensin utan. <laughs> Birkaç göz yapar insan orada. Hmm.
Bence içinden geldiği şekilde söyle.
Bence doğru bu.
Doğru. Doğru.
Hmm.
Evet. Danny Boyle abimiz bunu çekiyor ve müthiş yani. Bizde de iPhone var ama hiç öyle şeyler çekemiyoruz yani. Olmuyor. Nasıl arka, arkası kırılıyor bizim ne bileyim kameralarımız.
<chuckles> Ben güneş kremi falan soruyorum işte. <chuckles> Yani ben iPhone kullanmıyorum.
Evet. Aa.
Evet, ben Android kullanıyorum. Telefon olarak Androidçiyim.
Bu kararı, bu kararı verirken zorlandın mı?
Hayır, çünkü uzun zamandır kalem falan böyle şey kullandığım için.
Not alırken falan daha mı rahat oluyor?
Evet.
Şimdi ikinci e, Şik Şak Show bilgimle karşındayım. Biraz uzun oldu bunlar ama yine sezgilerine güvenirsen yapacağını düşünüyorum. Parmaklıklar Ardında İki Kadın filminin konusu şöyledir. Mahallede büfe işleten bir kadının hemen yanına bir başka kadın da büfe açınca aralarında kıyasıya bir rekabet başlar. Tost kavgaları büyür, muhakemelik olurlar ve hapse düşerler.
Sanki böyle değildi bu. Bununla ilgili bir şey çıkmıştı karşıma da şu an zerre hatırlamıyorum ama bu değildi yani. Bu değil. Yanlış.
Yanlış. Yanlış.
Evet. <chuckles> Böyle bir şey değildi.
Böyle bir şey değil.
<chuckles> Evet.
Bayağı acıklı bir hikayesi var bu arada. Evet. Hiç böyle bir şey değil ama e, bir puanını alıyorsun ya, altmış iki puandasın.
Tost kavgaları.
Tebrik ediyorum ve üçüncü bilgimle devam ediyorum.
Oley.
yirmi sekiz yıl sonra filminin yönetmeni Danny Boyle, Oscar ödüllerinde Slumdog Millionaire filmiyle en iyi yönetmen ödülünü kazanmıştır.
Slumdog Millionaire'ın
Aca aca cinde şamiyane ketane.
Yönet Evet işte onun yönetmeni.
Danny Boyle. Doğru, yönetmeni bu.
Evet.
Mu.
Hayır, en iyi yönetmen ödülünü almış mıydı? Orada almıştı evet. Tamam, bu doğru bilgi.
Geri mi gittin orada?
Yok, bir film ödül almıştı onu biliyorum da en iyi yönetmen ödülü müydü neydi onu hatırlamaya çalışıyorum da sanki yönetmen ödülünü almıştı, tamam aldı.
Doğru.
Doğru ha.
Bayağı bir ödül süpürmüştü o, o dönemde.
Evet evet bayağı bir ödül aldı da e, aralarında bir tek en iyi yönetmen ödülü yoktur falan şimdi beni.
Evet, evet. Evet, zaten Danny Boyle abimizin de tek Oscar'ı. altmış üç puandayız sevgili Aybenciğim. Ee, altmış üç gayet iyi ilerliyoruz.
altmış üç.
Zaten son iki Şikşak Show bilgimle şimdi geliyorum. James Cameron, Terminator fikrinin, Terminator filmi fikrinin ateşli bir rüya sırasında aklına geldiğini söylemiştir. Burada ateşli bir rüya diye yazmışım da ateş havale geçirdiği bir hastalığında <laughs> ateşli bir rüya saçma olmuş.
Ha ha ha. Ateşli bir rüya. <chuckles>
Roma'da hastayken otel odasında geçirdiği bir kabusta alevlerin içinden sürünen bir cyborg gördüğünü anlatmıştır.
James Cameron bunu anlatmıştır gibi geliyor biliyor musun ama. Evet. James Cameron olabilir ya, bu böyle böyle olmuştur yani. Hiçbir bir fikrim yok ama.
Doğru mu diyorsun?
Bir dakika, Roma'da hastanedeyken otel odasında geçirdi. Doğrudur bu.
Doğru. Evet.
<chuckles>
altmış dört puandasın. Şimdi son bilgimle karşındayım. Da Vinci Şifresi'nin yazarı Dan Brown, yazarlıktan önce bir pop şarkıcısıydı.
Değildi. Niyeyse değildi canım. Hayır, yanlış yani.
Doğru.
Gerçekten mi? Hayır.
Abi şarkısını da dinledim hatta.
Şaka yapıyorsun.
dokuz yüz yetmiş dört Love, böyle, e, phone sex'ten bahsettiği bir pop şarkısı var.
Ve böyle bir eser değişik olmuş.
Ve Dan Brown'un babası da lisede, üniversitede falan böyle Advanced Mathematics diye bir kitap vardır. Şöyle yani o şeydir böyle kutsal kitap gibi bir şeydir bu işte bütün mühendislik okuyanların falan.
Hı hı.
Onu, onu yazan akademisyen.
Hı.
Evet, çok güzel. Ee, bunu bilemedin sadece. altmış dört puana devam ediyoruz. Şimdi ben Golden Egg diye bir, e, bölüme geçiyoruz. Paribu'nun internet sitesinde Golden Egg diye bir bölüm var.
Hı hı.
Eğer oraya girip üye olup yorum yaparsa insanlar filmlere ve puanlarsa mısır menülerinde ve çeşitli menülerde indirim kazanıyorlar.
Hı hı.
Ben de sana şimdi, şimdi vizyondaki filmleri göstereceğim sana. Oradaki bir filmin puanını koydum oraya.
Hımm.
Üyeler puanlamışlar. Hangi filme aittir diye sence bunun hangi filmi böyle puanlamışlardır diye senden tahmin etmeni isteyeceğim.
Hadi bakalım.
altmış altı almış.
altmış altı izlenilsin.
Hikaye düşük almış. seksen. Yani normalde böyle bol keseden veriyorlar. Onu da düşünmeni istiyorum.
Hımm.
Yani seksen buna göre çok çok yüksek değil. Orta iyi. Ama görsellik ve oyunculuğu beğenmişler.
Hikâyeyi sevmediklerine göre
Buradan izlediğim var mı?
yok.
Ben de. Ha yok, bir tanesini izledim.
Hep Yek Loto. Hikayeyi bizi beğenmemiş.
O, o Türk komedisi.
Evet işte.
Yani
Aşk sadece bir an desek. Müziğini beğenmişler, görsel beğenmişler diyelim. Ejderhanı nasıl eğitirsin olabilir.
diye düşünüyorsun.
Evet, görsel olarak yüzde doksan beş beğenilmiş. Müzikleri fena değil. Oyunculuğu da beğenmişler. Ejder, ejderhaları
Ejderhaları <laughs> beğenmişler diye düşünüyorsun.
<laughs> beğenmişlerdir. Evet. Gibi geldi.
Bir daha bak diyeceğim ya. Bir daha bak diyeceğim.
Genç Werther'in acılarında yani mümkün değil böyle bir hikayeyi beğenmedik gibi falan.
Yani hikayeyi beğenirsin, görselliği beğenmezsin <laughs> yani değil mi?
Evet yani hani <laughs> şimdi düşünüyorum bu çok oldu okuyalı da şey bir hikayeydi.
Evet. Doğru eledin.
Ejderhayı da eleyelim biz.
Ejderhayı da bence de biz eleyelim. Ona daha yüksek verirlerdi, ben sana söyleyeyim.
Hep yek zaten yani tam bana göre. Bence.
Tam bana göre mi diyorsun?
Görsel. Hikayesi tam bana göre materyalist.
Doğru.
Aa.
Evet. altmış dokuz puandasın. beş puandı bunun değeri bu arada. Söylemeyi unuttum.
Ha öyle mi? Oo.
Yine şansın, hadi yine iyisin. Bir puan değil de beş puan.
İyiyim iyiyim.
Şimdi Ayben son bölümümüze geldik. Son bölümde ben sana yine vizyona girecek filmlerden bir tanesinin afişini göstereceğim.
Hı hı.
Ve burada beraber seninle bir kurgu yapacağız, tamam mı? Yani diyeceğim sen doğru söylemene gerek yok.
Tamam.
Bu film böyledir, böyle oluyordur, işte ne bileyim hikaye, işte kahramanları böyledir, hikayesi buraya gidiyordur falan filan gibi. Afişten sana ne geliyorsa bana anlatmanı isteyeceğim. Ben de sana yardımcı olacağım. on puan değerinde tamamen inisiyatifime kalmış bir puanlama sistemi var son soruda. on puan da verebilirim de vermeyebilirim de.
Hı. Hadi bakalım. Şurada ne yazıyorsa o diye.
Anladım, evet.
<chuckles>
Black Cab, yani bu kanlı yolculuk diye Türkçe, <laughs> Türkçe'ye biliyorsun çevirirken böyle çok güzel çeviriyoruz.
Ha bu muydu o? Çok evet.
Evet.
Ha, aa. Ha. O bütün hikayeyi verelim demişler şeydi ki Black Cab dersek o olmadı.
Black Cab dersek çekmez, kanlı yolculuk.
Evet o iyidir demişler.
Evet. Bunu hatırlarsan bir başta böyle bir eller sarıyordu, onu falan görmüştük.
Hı hı.
Black Cab dediğine göre bu sanki böyle bir araba macerası gibi bir şey mi?
Evet evet taksi çevirmiş kızcağız.
Evet.
Ee, herhalde Polonezköy orman yoldan doğru. <laughs> Akşamüstü saatleri olsa gerek. Sabaha karşı ya da böyle güneş mi doğuyor?
Kafası mı atmış peki? Taksi çevirip beni Polonezköy'e götür be mi diyor?
Bakayım bir. Kızın böyle bir yüzünün yarısı da görünüyor. Birazcık da böyle şey acelesi varmış gibi de Polonezköy'e niye aceleyle gidersin onu bilemedim.
A, ben de onu... Orada da bir de bir başka bir biri daha var ağaçların ortasında bir kız.
Sanki o onun arkadaşı onunla herhalde Polonezköy'de yürüyüştelerdi bunlar.
Kavga ettiler.
Kavga ettiler. O da beni
Dedi ki aman dedi ya kal burada dedi ormanın ortasında.
Hı.
Taksi çağırdı. Black Cab geldi atladı. Adama da diyor ki bas ya durma.
Bastırma, ben bununla ne işim var benim bununla diyor be.
İstemiyorum diyor ya konuşmak falan.
Toksik bu, geliyor beni gecenin köründe ne olur çok kötüyüm gel konuşalım diye Polonezköy'ün şeyine getirdi beni.
Evet evet. Kafa çevire çevire üzerinde gecelik bu vakitte.
Evet, manyak mıdır nedir? Abi de onu şey mi yapıyor peki? Evine mi götürecek?
Abi bence kızdan <laughs> korkmuş gibi böyle bir dehşet var kızda.
Ha, bunlar manyaklar ikisi ne yapıyor bunlar gecenin bir körü?
Başıma iş alacağım ben diye.
Evet.
Çocuğun herhalde.
Keşke bu şekilde olsaydı.
Değil mi?
<chuckles> Bunu çok beğendim. Bunu çok beğendim.
Daha ne kadar basitleştirilebilirdi bir şey diye.
Çok güzel yani gerçekten böyle şeyler olabiliyor çünkü işte şeylere Türk dizilerinde falan da oluyor ya mesela arıyor. Acilen görüşmemiz lazım diyor. Sonra bir bakıyorsun alakasız bir dağın tepesinde muhteşem bir İstanbul manzarasında buluşmuşlar yani. Acilen oraya mı gittiniz görüşmeye?
Gerçekten değil mi?
Evet.
Hani böyle işte büfe müfe.
Hani telefonda söyle. Söyle kapatalım.
Görüntülü mörüntülü hiçbir şey yok ya.
Evet. Peki bu abinin suratındaki kan sana ne şey yapıyor? Ya orada böyle bir kan var çünkü. Stresten mi kanamış o, ne olmuş yani? Kendini mi yolmuş?
Hikaye hiç oturmadı. Bak abinin yüzünde kan olunca şimdi.
Evet.
Hı hı.
Ya da bunlar belki kız dedi ki abi yardım et de şunu öldüreyim, arkadaşını öldürdü mü?
Olabilir. Şimdi o olabilir. Bir yandan da bu kızlar yolculuktayken acaba diyorum işte bu abi arabayı mı ele geçirdi? Kızlar mı paraladı adamın yüzünü?
Ha.
İndirdi. Mesela bak o, o yoldaki kadın o arkadaki kızın ablası olabilir, annesi olabilir, bir şey olabilir. Arkadaki kız küçük belli ki biraz yaşı.
Evet, evet.
Arkaya oturmuş çünkü emniyet kemeri falan arkada olduğu halde.
A! Bak bu çok gergin oldu. Evet, adam zorla onu arkaya bindirdi, öbürünü de yola attı ve film başlıyor bu şekilde gibi.
Attı. Ama işte yol, yoldum oldu hani direnirken yüzü de kanamış adamın gibi geldi bana.
Yok bu daha, bu daha güzel oldu, evet. Bu daha güzel oldu. Ben bunu beğendim, bunu izlerim. Böyle bir logline olan bir filmi izlerdim yani.
Ben izlemem. <laughs> İyi oldum oldu.
Niye? Ama iki kardeş falan dedin ya, ben oradan etkilendim. Ben geride kalıyorum, Ayşenur kaçırıyor falan çok.
Ha evet öyle bakınca. Ay korkunç.
Ne oldu?
Duygulandım.
<chuckles> Duygulandın mı? Ben sana buradan on puan vereceğim.
Aa.
Vallahi vereceğim. Ve yetmiş dokuz puana geliyorsun.
Torpilliyim şu an. Oo.
Müthiş bir puan. Hani yüz olmadı ama yetmiş dokuz, nasıl hissediyorsun?
Evet. yüz olamazdı herhalde. Olur muydu ki? Var mıydı?
Olamazdı. Bir tane erkek yarışmacımız vardı. O doksan altı almıştı ama hırs küpü olarak oturdu buraya. Tabii direkt pat pat hiç.
Nereden topladı? doksan altı ediyor mu puanlar?
Ediyor, ediyor.
Ha, ben nereye kaçırdım onu?
Yani ben ilk defa böyle izledim.
Bütün filmleri isimlerinden türünü, işte, e, yani çalışmış, bir de ona Allah'tan verilen bir yetenek <laughs> oldu yani.
Çalışmış.
Çok da fazla sorgulamadım.
Helal olsun.
Helal olsun dedim.
Gerçekten.
Ama yetmiş dokuzda gerçekten puanlamalara baktığımızda bir sezon boyunca ortanın üstünde bir performans sergiledin.
Güzel.
Seni tebrik ediyorum.
Teşekkür ederim vallahi.
yetmiş dokuz puanla bitiriyoruz programımızı.
Tamam. Ne diyelim?
E, ödülünde mısır. Hani, evet.
Daha ne olsun be. Ne zaman, bunu bana ne zaman vereceksiniz diye bekliyordum bir saattir.
Ya yiyebilirdin aslında bütün program boyunca da ben de bitince sana sürpriz olsun diye.
Hart hurt hart hurt.
<laughs> Bir de çok çok ses oluyor böyle.
<laughs> Burada değil mi?
Evet, o yüzden.
Gerginlikten. Bitirmiş böyle hala. Ne yetmiş dokuz mu diye kavga çıkarıyor burada.
Ayşenur o. Geçen haftaki konuğum Ayşenur. Böyle yapıyordu mesela. Çok, çok güldüm o programa. Bakıyor bakıyor. Of! Of! <laughs> Bilemedikçe stres, aşırı stres oldu. Çok teşekkür ediyorum.
Ya ben teşekkür ederim. Çok eğlendim gerçekten.
Gerçekten çok güzeldi. E, çenemin açıldığı, hiç bu kadar konuşmamıştım başka bir programda. Evet ama ay çok, çok hoşuma gitti ya.
Ya ben de. <laughs> Ben de çok keyif aldım.
Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim beni davet ettiğin için.
Ay, evet.
Çok tatlı, çok keyifli oldu.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Şöyle bir el sallayalım. Bay bay.
Bay bay.